Cuma gün batarken en yaşlı çınarın dibindeyim. Bakalım ne oyun oynuyorsun Mösyö Pierre.
Bu işin peşinde sizin olduğunuzu tahmin etmeliydim sevgili dostum.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz Mösyö?
Benimki merak. Bu mektupla kim bu kadar ilgileniyor diye merak ettim.
Öğrendiniz işte.
Neden bu mektupla bu kadar ilgilisiniz?
Benim işim sır toplamak. Takdir edersiniz ki şehrin yarısı payidarların elinde. Ya onların ufacık bir açığı bile bütün dengeleri değiştirebilir.
Siz de bir payidar olduğunuza göre hı, açık vermek istemiyorsunuz. Edip Bey'in mektupta bahsettiği gayrimeşru çocuk siz olduğunuza göre bu mektup sizin için bir evlatlık belgesi. Sizin gerçekte kim olduğunuzu anlatan yegane belge.
Bunu bana neden verdiniz Mösyö?
Belki de yeni bir payidar oyuna sokmanın zamanı geldiği için.
Aziz.
Benim.
Mısır'a gidiyorum. Gemi bileti aldım.
Efnan'ı geri mi getireceğim?
Hayır. Halı yarım kaldı ya. Prensesin parasını geri vereceğim.
Oğul, benim gözlerim görmüyor, yüreğim değil.
Ne görüyor?
Efnan'ın senin hayatını nasıl doldurduğunu görüyor. Senin yüzünü nasıl güldürdüğünü görüyor. En kötüsü de yokluğunun seni nasıl darmadağın ettiğini görüyor. Ya günlerdir ağzına bir lokma bir şey koymadın.
Özledim onu.
O da seni özledi.
Küs bana.
Efnan bu. Küser, sonra kendi kendine barışır. Bilmez misin? Yüreğinde hiç kin tutmaz o.
Geri gelir diyorsun yani.
Hiç gitti mi ki?
Ne demek? Mısır'a gitti işte prensesle.
Sen hele bir Efnan'ın halısına bak.
Efnan? Efnan burada.
Hı hı.
Hatice Ana.
Ee, işte.
Aziz,
Ne istiyorsun?
biraz konuşabilir miyiz?
Hadi bana iyi geceler.
İyi geceler nenem.
Hayırlı geceler.
Bunu hatırladın mı? Hani ben kuyuya düştükten sonra geceleri uyuyamıyordum. Korkuyordum. Gözümü her kapadığımda kendimi o kuyuda sanıyordum.
Hatırlıyorum.
Bana vermiştin. Senin en sevdiğin askerin de o. Geceleri yanında olursa uyursun demiştin. Uyudum da gerçekten.
Bunu vermek için mi geldin?
Sana teşekkür etmek istiyordum. Ne zamandır düşünüyordum, uygun bir zamanını arıyordum.
Lüzum yok.
Var. Var Aziz. Mustafa bana silahı doğrulttuğunda araya girdin. Bana kardeşim dedin.
Ben senin için yapmadım onu. Mustafa'nın başı belaya girmesin diye aranıza girdim.
Bu yine de kardeş olduğumuz gerçeğini değiştirmez. Damarlarımızda aynı kan akıyor. Sen benim çocukluğumsun Aziz. Gençliğimsin, ne kadar anım varsa hepsi seninle. Bu yaşadıklarımız ne olursa olsun sen benim en iyi dostumsun. Bütün mazimde sen varsın Aziz. Bu olanlar, yaşananlar maziyi silemez.
Mazi şimdi de değiştirmez.
Yine de
Bunu al. Sende kalsın. Nasıl olsa her şeyi aldın.
her şeyi almadım Aziz. İnan bana.
Bir mektup varmış. Babam öldüğünü düşündüğü oğluna ne yazmış olabilir acaba? Babamın hasta olduğunu biliyor muydun? Ciğerlerinden hastaymış. Kurtulma şansı yokmuş.
Yardım et. Yardım et.
Yardım et. Yardım et.
Buyurun.
Galip Bey, biraz konuşabilir miyiz?
Biraz işim var Handan Hanım, daha sonra.
Şimdi. Lütfen beni daha fazla geçiştirmeyin. Evlilik böyle bir müessese değil.
Bu evliliğin hangi koşullarda vuku bulduğunu siz de biliyorsunuz. Bu mevzuyu tekrar tekrar konuşmanın bir manası yok.
Ne olursa olsun biz evliyiz. Ben sizin karınızım. Bana dokunmadınız bile. Yüzüme dahi bakmıyorsunuz.
Handan Hanım, siz bu evlilikle istediğiniz her şeyi aldınız zaten. Evlendik. Artık bir payidarsınız.
Kendi evimde değer görmedikten sonra payidar olmak benim bir işime yaramaz Galip Bey. Ben azla yetinen birisi hiçbir zaman olmadım. Beni gerçek anlamda karınız olarak kabul etmeyecekseniz derhal boşanalım.
Ne?
Ben bu evliliği bu şekilde yürütmek istemiyorum.
Bu isteğinizin gerçekçi olmadığını biliyorsunuz değil mi? Aramızdaki bağ evlilikten daha fazla.
O zaman bu bağları koparmayacak şekilde davranmanızı rica etmek zorundayım. Unutmayın, Aziz malları öğrendiğinde bana ihtiyacınız olacak.
Aziz bunları hiçbir zaman öğrenmeyecek. Handan Hanım.